Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir şaka açacağız. Şaka. Hadi bakalım, şaka kutusunu açmak sabırsızlanıyorum. Tekliflerde ücretsiz şey var zannettim, ücretsiz bir şey. Arkadaşlar, zaman uzatmadan şey yapalım. Kendi bir patlatalım. Başladı. Seçtim bir şey. Hadi siz de seçin. Beni uzatma bak, benim kendi bendim var. Hadi. Arkadaşlar bu uzatmaları hiç sevmiyorum. Haksızlığı da bozacağız. Burada gördüğünüz üzere bir haksızlık var. O haksızlığı çok feci bozacağız arkadaşlar. Sen şey yap. Ya bak gıcığa bak, benim aldığım, benim lazım olan şeyi aldı. Saniyede iki tane alıyorlar diye. Tek baba yiğit siz değilsiniz lan burada. Ne yaptım az önce arkadaşlar, gördünüz mü? Eşref Tek. Yapamadım. İstediğim hareketi. Kara geceler bize göre hiçbir şey. Zafer için iki hazine kaldı, hadi. Yaparız iki tane. Ve bu kadar basitti, kazandık arkadaşlar. Az önceki yaptığım hareketi gördünüz mü? Efsaneydi. Yeni boss gelmiş mi? yirmi üç saat var. Kuzikenci.
Lan bundan şeker mi kazanamıyorduk? Bugün de şaka açacağız arkadaşlar. Helal. Gel sen. Sen şimdi ne yaptın? Ah. Yani bu sefer değilsin. Ya nasıl? Ya arkadaşlar şuna çok sinir oldum. Benim de benim olsa aynısını ben de ona yapacağım. <sighs> Ya hadi. Bir anda pat diye başlamasını istiyorum ya. Pat diye başlayıp pat diye bitmez. Aa, bu aksesuar her otobüs beni buluyor. Ya ben bunu öldüreceğim, bekle. Hadi atla atla, ne bekliyorsun? Bak. Gel lan. Sen ne yapıyorsun? Keserim böyle ikinizi de. Hadi iki kişiye tutsun. Gel lan sen.
Bunların tipe bak, sabotajcılar. Ya bir şeker bile alamadım ya. Bir saatte başla. E bunun voleybol topu rakiplerin şey yaptı. Bu Star son dışına buldum. Bu küpü bir şey yapacak. Rakiplerin. Bu iki kişi sabotaj yapıyor bir de. Bir kişi desem yok. Helal lan. Arkadaşlar çok. Lan. Lan nasıl? Ya bir maça bile. Arkadaşlar kaç maç yenilgi oldu ya? Bir maç kazansam ağzım açık kalacak. Hepsi bu takım arkadaşları yüzünden. Bir karşı takıma bak, bir de bizim takıma bak Allah aşkına. Bu takıma nasıl kaybediyor? Bu soru işareti. Bir iki saniyede bu maçın bitti. Benden başka hiç kimse tutmaya tercih etmez. Ben arkadaş. Alamaz ki. Alamaz ki.
Oh be. Sonunda bir maç kazandık. Bir maç kazandım mı bizim takımla ne oluyor karşı takımla? Ben doğru düzgün şey yapalım. Arkadaşlar artık bitti. Dermişim. Üçünüz de şey yapmayacaksınız. İşte böyle olur. Ya nereye gidiyorsun orada? Nereye gidiyorsun? Senin beynin mi yok?
Alo.
Oh be. Top kenarı.
İyi, ne bak ana. Gel, kahvaltı yaptık da abim binaya çıktı. Ben de yatıyorum. Yo, uzanıyorum burada ana. Uyudum bugün ya. He. Yok, daha çimmedik ana. Elin geçtikten çimmiyorum. He. Çimerim ya sıcak su elimin altında.
Hı.
Vallahi yumurta yedik, peynir, zeytin, bal, tereyağı, pekmez, simit, poğaça.
Yok.
Aynen öyle. Sen ne yaptın ana? İyi. Aha bak daha sofrayı. Tamam, ben ararım birazdan. Abim de gelsin de ararım.
Ben Bitti. Bir maç kazandım.
Aha.
Bir şeker kazansam iyi arkadaşlar. Efendim baba. Video çekiyorum, video. Video.
Video çekiyor video.
Meşgul etmeyin beni.
İyi yapmışsın ha.
Şöyle yapalım. Ne kadar.
İyi oluyor he.
Arkadaşlar evet böyle yaptık. Böyle konuşacağım çünkü videoda sesi biraz şey oluyor da. Ya ben bu Google'ın var ya.
He.
Ulti de sayılıyor mu Fengin ulti?
Onu da satamadık he ana.
Bak dalga geçmek için geldiler. Kaç kupa düştüm?
Beş buçuğu da geçti ana ya.
Bu sekiz yüz kupaydı. Ee, ne zaman hatırladım? Oğlum. Bunu yaptırmayacaktınız.
Başımıza bela oldu ya.
Bunu yaptırmayacaktınız. Sabotajcı modumu açıyorum. Bir sabot. Siz bana yaptınız yaptınız yetmedim ya. Benim takımıma giden lazım.
Senin arabayı mı?
Bak bir de bana bak. Ya ben bak gördünüz mü bunun beynini? İşte böyle oluyor. Gelin. Ben bir şey yapmıyorum, kaybettik.
Ben niye diyorum ana? Kendin söyle. Senin değil mi o?
İlla ben mi diyeceğim?
De ki oğlum ya sattı ya da parasını ver bana de yani. Gelmeyeyim de ben niye diyorum.
Ben böyle işim. Ah ben tutayım siz.
Ya ben otobüsle de gelirim diyorum. Önemli değil.
Sabotaj yaptım ya. Ha öldüm.
Gelin söyle ana. Aranızda halledin. Ben şimdi girmeyeyim araya. Las şey yırtık donlar çıkar diye. Ben bana düşmez ki o.
Oğlum kırılmaz alınmadı. Ben Cemal'e söyleyeceğim, ilanı atacaktı. Sen onu söyle, ben koyarım ilanı, sıkıntı yok.
Böyle bir takımımı
Ne düşünüyorsun?
iki maçı kazanacağım. Ama siz bana illa bunu mu seçtirdiniz? Siz illa bana bunu mu seçtireceksiniz? İlla bunu seçtireceksiniz. Ha?
Ya o zaman parasını ver de ana, madem istiyorsan parasını ver diyeceğim. Sen de saf mısın ya?
Aynen dislike kanka aynen.
Ben mi söyleyeyim bunları sana? E kendin konuş hallet.
Silah. Gel lan sen buraya.
Ne?
Arkadaşlar benim bir maç kazanmam imkansız. İmkansız.
Ya ne?
Kupa da düşünmüyor.
Hallolur değil bana deme yani. Git oğluna de, ne yapıyorsanız yapın. Ben niye araya gireyim yani?
Yok. Aklımda bir fikir var. İnşallah onu yapabilirim.
Ana açık açık konuş. Laf sikme. Açık açık konuş. Madem gönlün yok de ki benim de arabaya ihtiyacım yoktu.
İkisini de yakaladım.
Paraya ihtiyacım vardı. Alıyorsan sen al de, yoksa ilan attıracağım ben de.
Bak gördünüz mü? Botlar bile yeniliyor bizim takım. Evet.
Alınma darılma olmasın de yani. Ben başım açıktadır. Bunu diyeceksin sen. Ha yok ben istemiyorum kullansın diyorsan da sen bilirsin. Ben ona da karışmam yani bana.
Bu kadar basit.
Ya ben o konuda aramıza girme.
Son bir maç var. Şaka kutusu açacağım.
Ne oldu? Niye moralin bozuldu? Acık kendi işlerini genleştirmeyi öğren.
Arkadaşlar.
Emin. Ya kendin konuş söyle. Şimdi benim demem doğru kaçmaz yani.
Kestim son saniyede.
Ya muayenesini neye karıştırma, sana ne muayenesinde? Sen satmak istiyorsan oğlum ben satacağım, ben paraya ihtiyacım var diyeceğim. Alıyorsan sen al diyeceğim. Ele üç yüze vereceğim, sana iki yüz elliye vereyim. Benim param da değer kaybetmesin de yani. Yoksa de Cemal'e söyleyeceğim, ilanı atsın de.
Evet, şeker mi şaka mı?
Ben ona dedim de ben şimdi ne diyeyim diye de yani.
Tabii ki de şaka.
Şimdi ben söylersem, şimdi ben söylersem ben seni şey yap öğretmiş gibi olurum yani.
Arkadaşlar. Hadi artık bana bir şaka yapalım.
Buraya geliyoruz gidiyoruz, yüz yüze bakıyoruz şurada.
Kaç saattir şaka bekliyorum lan sizden.
Ya ben bur boyuna buradayım artık. Söyle ilanı atarız. Müşterisi çıkarsa satarız. Önemli değil. Konuşun onu kendi aranızda çözün.
Ele üç yüzü sen iki yüz elli yasa ben memnunumsa benim param da değer kaybetmesin yavrum. Paraya ihtiyacım var, gelirim yok.
Ya böyle altın alsan üstüne koyar yani. Orası öyle, haklısın o konuda. Bak geçen ay dört buçukta altın, bu ay beş buçuk.
yirmi beş lira aşağı alsa elden.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum ve bye bye.